"Sen bencil bir çöpsün," diye bağırdı annem Angela, Sapphire Oteli'nin terasından. Elindeki seramik kap devrildi ve ardından sıcaklık yüzüme çarptı. Kaynar taze demlenmiş kahve doğrudan başıma döküldü, kafa derimi yaktı, boynumdan aşağı aktı ve ikinci el aldığım gri kapüşonlu kazağımı ıslattı. Acı anlık ve şok ediciydi, nefesimi kesen fiziksel bir saldırıydı. Ama ardından gelen ses daha da kötüydü. Bu, dehşet içinde bir nefes kesme değildi. Bu bir kahkaha sesiydi. Abim Christopher ve kız kardeşim Amanda çoktan telefonlarını çıkarıp çekime başlamışlardı bile. Kırmızı kayıt ışıkları, küçük, kötü niyetli gözler gibi yanıp sönüyordu. Orada oturdum, kirpiklerimden sıvı damlıyordu, omurgamdan aşağıya doğru yayılan fiziksel bir acı hissediyordum ve köprünün sadece yakılmadığını, aynı zamanda yıkıldığını da kesin bir şekilde anladım. Nükleer saldırıya uğramıştı. Yorum bırakarak nereden dinlediğinizi ve şu an saatin kaç olduğunu bana bildirin. Topluluğumuzun üyelerini öğrenmeyi çok isterim. Ayağa kalktım. Yüzümdeki kahve lekelerini silmedim. Öfkesinden göğsü inip kalkan, nefes nefese kalmış anneme bakmadım. Çizmelerimin topuklarının mermer zeminde çıkardığı düzenli tıkırtı eşliğinde doğruca otel banyosuna gittim. İçeri girdim, kapıyı kilitledim ve lavabonun üzerine eğildim. Yansımamda kendime baktım. Saçlarım koyu bir sıvıyla yapış yapış olmuş, saç çizgim ve boynum boyunca cildim kızgın bir şekilde kızararak kabarmıştı. Çığlık atma isteği fiziksel bir şeydi, boğazımın arkasını tırmalayan bir yaratık gibiydi. Ulumak istedim. Dışarı fırlayıp masayı devirmek, pahalı porselenlerini ve kırılgan egolarını paramparça etmek istedim. Tenimi kavuran o sıcaklığı onlara da hissettirmek istedim. Ama sonra aynada kendi gözlerime daha yakından baktım. Gözleri yaşarmamıştı. Üşüyorlardı. Eğer bağırsaydım, onlara içerik sunmuş olurdum. Ağladığımda onlara mutluluk vermiş oluyordum. Onlar kaostan, işlevsizliğin gürültüsünden besleniyorlardı. Annem, dış görünüşe takıntılı mükemmeliyetçiliğiyle ve ilgiye duydukları aşırı ihtiyaçla kardeşlerim, adeta tepki vampirleriydiler. Kavga etmek istediler çünkü kavga, benim hala onları önemsediğim anlamına geliyordu. Kavga çıkması, oyunu hala oynadığımız anlamına geliyordu. Öte yandan sessizlik bir aynadır. Bir canavara karşılık bağırmadığınızda, canavar boşluğa bağırmaya devam eder ve yalnızca kendi çirkinliğinin yankısını duyar. Onlara öfkemi göstermeyerek, onların yakıtını da ellerinden almış oldum.
Bir avuç kağıt havlu alıp boynumdaki sıvının en kötü kısmını sildim. Cilt hassastı ve hafifçe soyulmaya başlamıştı. Dişlerimi sıkarak tısladım ama yüz ifademi nötr tuttum. Onlara beni çökerken gösteren tek bir kare görüntü bile vermeyecektim. Tekrar terasa çıktım. Masada artık sessizlik hakimdi ama ortamdaki enerji kötülükle doluydu. Christopher, elinde tuttuğu telefonuyla alaycı bir şekilde gülümsedi. Amanda hızla yazıyordu, muhtemelen çoktan altyazıyı taslak haline getirmişti bile. Angela kollarını kavuşturmuş bir şekilde, kendisine borçlu olduğuna inandığı özrü bekliyordu. Masaya doğru yürüdüm. Oturmadım. Nemli kapüşonlu ceketimin cebinden cüzdanımı çıkardım. Yemediğim kahvaltının bana düşen payı olan tam seksen doları, yani dört tane yirmi dolarlık banknot çıkardım. Paraları beyaz masa örtüsünün üzerine, boş kahve makinesinin hemen yanına koydum. Yüzeylerini düzelttim ve tamamen düz olduklarından emin oldum. Sonra arkamı dönüp uzaklaştım. Doğru söylüyorsun. Kaçıp git, diye seslendi Christopher arkamdan. Git kamyonunda ağla. Yürümeye devam ettim. Arkama bakmadım. Ardımda bıraktığım sessizlik, herhangi bir çığlıktan daha ağırdı. Kapının kapanma, kilitlenme ve kaynakla kapatılma sesiydi. Kamerayı ellerinde tuttukları için kazandıklarını sandılar. Kendi infazlarını filme aldıklarının farkında değillerdi. On yıllık Subaru'ma bindim, kabin bayat kahve kokusuyla doluydu. Anahtarı kontağa takarken ellerim titriyordu, korkudan değil, adrenalinin etkisiyle. Otel otoparkından çıktım, otoyola girdim ve D N A'mı paylaşan insanlardan kilometrelerce uzaklaştım. Çatışma o kadar sıradan bir şey yüzünden başlamıştı ki, neredeyse komikti. Yemekler gelmeden önce Christopher beni köşeye sıkıştırmıştı. Lüks saat bayiliği için elli bin dolara ihtiyacı vardı, bunu kendi deyimiyle bir yatırım olarak nitelendiriyordu. Stoklar kısıtlı, demişti, dişlerini göstererek ve umutsuzluk dolu bir gülümsemeyle. Bana sadece geçici bir kredi lazım. Kredi kartına yükleyebilirsin Emma. Kredin iyi, değil mi? Üç hafta önce yapay zeka destekli güvenlik şirketim SafeMind'i Google DeepMind'e yüz on milyon dolara sattığımı bilmiyordu. Servetimin şu anda çeyrek milyar dolar olduğunu bilmiyordu. Şehirde yaşamaya gücü yetmediği için bir kulübede yaşayan, geçim sıkıntısı çeken serbest çalışan bir yazılımcı olduğumu düşündü.
Sakin ve kibar bir şekilde reddettiğimde dış görünüş çatladı. Çok bencilsin, diye alay etmişti. Annem her şeyimizi karşılıyor, siz ise borçla bile yardım edemiyorsunuz. İşte tetikleyici buydu. Onların yanılsamalarını finanse etmeyi reddediyorum. Ailem kağıt üzerinde zengin bir hayat yaşadı. Christopher, iki taksitini ödeyemediği kiralık bir Range Rover kullanıyordu. Amanda, ebeveynlerimizin giderek azalan emeklilik fonuyla ödenen bir apartman dairesinde yaşayan bir yaşam koçuydu. Angela, komisyon usulüyle satın aldığı ve giydikten sonra iade ettiği tasarımcı markalı kıyafetler giyiyordu. Onların tüm varlığı, varlık gibi gösterilen bir dizi yükümlülükten ibaretti. Borç ve gösterişten başka hiçbir şeyleri yoktu. Kot pantolonuma ve kahve lekeli kapüşonlu kazağıma baktım. Kamyonum bana aitti. Kulübem bana aitti. Fikri mülkiyet haklarım bana aitti. Üç hafta öncesine kadar, onların tüm posta kodunu alıp satabilecek kadar sermayem vardı. Bu, korkmadan hayır diyebilme yeteneğidir. Benden nefret ediyorlardı, fakir olduğum için değil, üzerimdeki o özgürlüğü hissettikleri ve bu onları dehşete düşürdüğü için. Onlar ödemeler ve algılar altında boğuluyorlardı, ben ise sağlam bir zeminde duruyordum. Kafa derim zonluyordu, bu, özgürlüğün bedelinin acı bir hatırlatıcısıydı. Acil servis kliniğine doğru arabayla giderken, aklım çoktan başka yönlere kaymıştı. Beynimin duygusal kısmı, hiç sahip olamadığım annem için kıvrılıp ağlamak istedi. Mantıklı tarafım, yani C E O tarafım, kafamda çoktan polis raporunu hazırlamaya başlamıştı bile. Bana ailedeki yerim hakkında bir ders vermek istemişlerdi. Dünyadaki durumum hakkında çok pahalı bir ders almak üzereydiler. Bu artık bir aile içi anlaşmazlık değildi. Bu düşmanca bir devralma girişimiydi ve ben daha önce hiçbir müzakereyi kaybetmemiştim. Dairem sessizdi. Tek duyulan ses buzdolabının uğultusu ve kafa derime sıktığım yanık spreyinin yakıcı tıslama sesiydi. Ayna hasarı açıkça gösteriyordu. Sol kulağımın hemen arkasında bir kabarcık oluşmuştu ve saç çizgim boyunca deri çiğ et gibi görünüyordu. Ben bu konuyu ele almadım. Onu görmek istedim. elli bin dolarlık bir reddedilmenin tam olarak nasıl bir şey olduğunu hatırlamak istedim. Banyo tezgahının üzerinde duran telefonumun ekranı aydınlandı. Ama yine de. Ardından sürekli ve durmak bilmeyen bir titreşim sesi geldi. Ellerimi kuruladım ve onu aldım. Bu bir özür değildi. TikTok'tan gelen bir bildirimdi. Birisi beni etiketlemişti, daha doğrusu neredeyse hiç kullanmadığım eski bir hesabı. Uygulamayı açtım. Ekranda Christoph'un kendini beğenmiş ve filtrelenmiş yüzü beliriyordu.
Video başladı. Masada oturmuş, başım öne eğik, çeneme kahve damlarken annemin çığlıklarını izledim. Ekranın altyazısında parlak sarı renkte şu ifade yer alıyordu: parası olmayan kız kardeşin brunch'ı mahvetmeye çalıştığında, çöpü dışarı atmak. Yorumlara doğru kaydırdım. Bunlar tam olarak Christoph'un istediği şeylerdi. Bir kullanıcı, ıslak bir fareye benziyor, diye yazdı. Beleşçilik yaptığı için hak etti, dedi bir başkası. Ablam Amanda bunu Instagram hikayesinde ağlayan gülen bir emoji ve karma sıcak servis edilir metniyle paylaşmıştı. Telefonu yere koydum. Kutlama yapıyorlardı. Beğenilerin verdiği dopamin ve kendi yankı odalarının onayının etkisi altındaydılar. Gerçekten kazandıklarına inanıyorlardı. Hikayenin burada bittiğini sandılar. Çöpün dışarı atıldığı ve kazananların mimozalarına geri döndüğü kısım. İnternette bağlamın bir para birimi olduğunu ve piyasanın çökmek üzere olduğunu anlamadılar. Videoyu şikayet etmedim. Yorum yapmadım. Gönderinin ekran görüntüsünü, açıklama yazısının ekran görüntüsünü ve zaman damgalarının ekran görüntüsünü aldım. Bunları şifrelenmiş sürücümde kanıt olarak etiketlediğim bir klasöre kaydettim. Sonra mutfağa gittim ve kendime bir fincan çay yaptım. Kahve değil. Bir daha asla kahve içmeyeceğim. Pencerenin kenarına oturdum ve algoritmanın en iyi yaptığı şeyi yapmasını bekledim, gerçeği bulmasını. Pazartesi sabahına gelindiğinde atmosfer değişmişti. Hava ağırlaşmıştı, sanki kasırga öncesinde basınç düşmüştü. Vadinin manzarasına bakan kulübemdeki dönüştürülmüş bir yatak odası olan ev ofisimde, yeni bir sinir ağ mimarisi için kod inceliyordum ki kişisel cep telefonum çaldı. O halkla ilişkiler müdürüm Elena'ydı. Emma, dedi sesi titreyerek. Twitter'ı gördün mü? TikTok'u gördüm, diye yanıtladım ve terminale bir komut yazdım. Kontrol altına alınamayan bir olay oldu, dedi Elena. Yaklaşık bir saat önce teknoloji Twitter'ına düştü. Eski bir stajyer seni tanıdı. Görüntülenme sayısı dört milyona ulaştı ve hızla artıyor. Seni tanıyorlar Emma. SafeMind'i kurduğunu biliyorlar. DeepMind'in onu satın aldığını biliyorlar. İkinci monitörümde Twitter'ı açtım. SafeMind etiketi trend oldu. En üstteki gönderi yan yana bir karşılaştırmaydı. Wired dergisinin kapağında şık ve etkileyici göründüğüm bir fotoğrafım. Diğeri ise Christoph'un kahveye bulanmış halimi gösteren videosundan bulanık bir ekran görüntüsü. Fotoğrafın altındaki yazı şöyleydi: Bu aile, yapay zekanın en önemli kadınlarından birine, onlara elli bin dolar borç vermeyi reddettiği için saldırdı.
Onun dokuz haneli bir servete sahip olduğundan haberleri yok. Yorumlar tam anlamıyla dehşet doluydu. Bir kullanıcı, bu Angela Mercer, diye belirtti. Sanat Konseyi Yönetim Kurulu'nda. İğrenç. Başka bir kullanıcı Christoph'un bayiliğini çoktan bulmuştu. Bu adam komisyonla saat satıyor ve kendi kendine zengin olmuş bir milyoneri zorbalıkla taciz ediyor. Hesap tutmuyor. Kaldırma emri vermemizi ister misiniz, diye sordu Elena. Silebiliriz. Taciz politikası ihlali. on dakika içinde silinir. Hayır, dedim. Sesim sakin ve kararlıydı. Açık kalsın. Emma, bu çok utanç verici. Bu benim için utanç verici değil Elena. Aksine, diğer herkes için aydınlatıcı. Bırak oynasın. Bırakın bu insanların kim olduklarını tam olarak görsünler. Telefonu kapattım. Anlatı tamamen tersine dönmüştü. Artık parasız kız kardeş değildim. Ben, dezavantajlı konumda olan dev bir kahramandım. Halk sadece bir aile kavgasını görmedi. Konakçıya saldıran bir grup parazit gördüler. Tweet sayısının slot makinesi gibi dönmesini izledim. Kötü adamın gerilimi tırmandırması, profesyonel gerilimle karşı karşıya gelmişti. İlgi çekmek istiyorlardı. Onlara dünyayı verecektim. Salı sabahı. Christopher, Timeless Luxury'nin teşhir salonunda durmuş, kol manşetlerini düzeltiyordu. Muhtemelen telefonunu kontrol ediyor, daha fazla beğeni bekliyordu. Ayaklarının altındaki zeminin çoktan sıvılaştığının farkında değildi. Benim girişim sermayesi şirketim A P Ventures'ın hafta sonu boyunca yoğun bir şekilde çalıştığından haberi yoktu. Biz sadece bir saat satın almamıştık. Onun franchise haklarına sahip olan ana şirketin kontrol hissesini ele geçirmiştik. Bizim için küçük bir satın almaydı, portföy çeşitlendirmesiydi ama bana çok özel bir yetki verdi. Menajeri elinde bir iPad ile ona yaklaştı. Christopher, şirket yetkilileriyle görüşmek istiyoruz. Zoom toplantısı. Hemen şimdi. Christopher muhtemelen terfi aldığını ya da sosyal medya kullanımı ile ilgili bir uyarı aldığını düşünüyordu. Ekranda bölge müdürünü ve insan kaynakları temsilcisini görmeyi beklemiyordu. Ve üçüncü pencerenin karartılıp sadece mülkiyet olarak etiketleneceğini kesinlikle beklemiyordu.
Bay Mercer, dedi yönetmen, sesi sert bir şekilde. Yayınladığınız bir video hakkında binlerce şikayet aldık. Ağır kusur, marka itibarını zedeleyen davranış. Düşmanca tavır. Bu özel bir aile meselesi, diye kekeledi Christopher, özgüveni giderek kayboluyordu. Sadece bir şaka. Saldırıda komik bir şey yok, diye araya girdi insan kaynakları temsilcisi. Ve dört milyon izlenme sayısında da özel bir şey yok. İş akdiniz derhal feshedilmiştir. Güvenlik görevlileri sizi dışarı çıkaracaktır. Bunu yapamazsın, kız kardeşim. Kız kardeşin, dedim, mikrofonumun sesini açtım ama kamerayı kapalı bıraktım. Sesim, konferans hoparlörlerinden yayılan yankıyla odayı doldurdu. Kız kardeşin, maaş çeklerinizi imzalayan holding şirketinin çoğunluk hissedarı Christopher ve zorbalara karşı sıfır tolerans politikası uyguluyor. Sessizlik. Mutlak, boğucu bir sessizlik. Masadaki eşyaları topla, dedim ve demo saati de bırak. Bunu karşılayamazsın. Telefonu kapattım. Bir kişi tamamlandı. Perşembe günü kapıma geldiler. Bu kaçınılmazdı. Narsist bir kişi kontrolünü kaybettiğinde yaptıklarını sorgulamaz. Onlar saldırıyor. Bu, narsistik çöküş olarak bilinen psikolojik bir olgudur. Cephe dökülüyor. Büyük ve abartılı öz imaj yerle bir oldu. Ve ortaya çıkan şey pişmanlık değil, saf ve katıksız öfke. Utanç duygusunu anlamlandıramadıkları için onu saldırganlığa dönüştürüyorlar. Gerçek yansımalarını gösteren aynayı yok etmeleri gerekiyor. Onları mutfak tezgahımın güvenliğinden, yüksek çözünürlüklü güvenlik monitörlerinden izledim. Angela'nın lüks sedan arabası, elbette kiralıktı, malikanemin demir kapılarının önünde agresif bir şekilde rölantide çalışıyordu. Bu mülkü altı ay önce bir limited şirket, L L C, aracılığıyla satın almıştım. yirmi dönümlük ormanlık alan içinde, yoldan tamamen görünmeyen modern bir cam kale. Adresi bulmak için mutlaka özel bir dedektif tutmuş olmalılar. Angela, interkom düğmesine yaslanmış, yüzü kamera merceğinden dolayı bozulmuştu. Christopher, arkasından volta atıyor, çakıllara tekme atıyor ve işini kaybettiğinden beri uyumamış bir adama benziyordu. "Bu kapıyı açın," diye bağırdı Angela. Ses, üst düzey sistemden süzülerek net bir şekilde geliyordu. "Bizi kandırdın. Fakir olduğunu düşünmemize izin verdin. Yalancısın." Artık onların anlatısı buydu. Onlar beni yakmadılar ama ben onları kandırdım. Onların çarpık mantığına göre, başarımı paylaşmadığım için bu bir ihanetti. Benim sahip olmadığım için alay ettikleri zenginliğe kendileri de hakları olduğunu düşünüyorlardı.
İçeride olduğunu biliyoruz Emma, diye bağırdı Christopher kameraya doğru eğilerek. Bana işimi borçlusun. Bize borçlusun. Konuşma düğmesine bastım. Kapıyı ben açmadım. Özel mülke izinsiz giriyorsunuz. İzinsiz mi girdim, diye çığlık attı Angela, sesi titreyerek. Ben senin annenim. Milyonların var. Milyonlarca. Ve bana geçen sezonun paltosunu giydirdin. Bizi zor durumda bıraktın. Nankör, manipülatif. Ben senin annen değilim, diye düzelttim. Sesim hoparlörden düz ve metalik çıkıyordu. Ben senin üzerine kahve döktüğün bencil çöplüğüm. Hatırlıyor musun? Kapıyı aç Emma. Tazminat hakkında konuşmamız gerekiyor. Bizi dünya çapında rezil ettin. Sana iftira davası açacağız. Gerçek, iftiraya karşı mutlak bir savunmadır Angela. Ve çektiğin video, ihtiyacım olan tek kanıt. İkinci monitöre şöyle bir göz attım. Siyah bir S U V, farları sessizce yanıp sönerek, sedan arabalarının arkasındaki garaj yoluna yanaşıyordu. Ayrıca saldırı nedeniyle hakkımda bir uzaklaştırma kararı olduğunu da bilmelisiniz. Arkanızdan gelen polisler bu kararı uygulamak için buradalar. Ekranda Angela'nın arabasından mavi ışıklar yansıyordu. Christopher dona kaldı, öfkesi anında yok oldu. Angela yaklaşan polislere baktı, sonra tekrar kameraya döndü, yüzündeki öfke yerini korkuya bıraktı. Hoşça kalın, dedim. Yayını kestim. Ardından gelen sessizlik pahalıya mal oldu. Bu, üst düzey bir ısıtma, soğutma ve havalandırma sisteminin, üç katmanlı camların ve mutlak güvenliğin sessizliğiydi. İki hafta sonra, toz ailemin eski hayatının üzerine kalın ve kalıcı bir tabaka halinde çökmüştü. Christopher şehirde iş bulamıyordu. Viral video, adını Google'da arayan herkesin karşısına çıkan ilk şeydi. Amanda sponsorluk anlaşmalarını kaybetmişti. Markalar, saldırıya gülen influencerlerden hoşlanmazlar. Angela, olayın yaşandığı kulüpte yüzünü göstermeye utandığı için adeta ev hapsindeydi. Kulübemin verandasında oturuyordum. Daha havası iyileşmekte olan cildime serin geliyordu. Telefonum titredi. Bir avukattı ama benim tuttuğum bir avukat değildi. Bu, büyükanne Ross'un avukatıydı. Avukat size hemen bildirmek istedi, dedi. Vasiyetnameyi, mirası, vakfı, mülkü yeniden düzenledi. Hepsi size devrediliyor. Buna ihtiyacım yok, dedim. Yeterince var. Biliyor, diye yanıtladı avukat. Aynen bunu söyledi. Emma'ya verin. Ona ihtiyacı olmayan tek kişi o, bu yüzden de onu hak eden tek kişi o, dedi.
Telefonu kapattım. Açlık alana baktım. Zafer kazanmış gibi hissetmedim. Başım dönmedi. Kendimi hafif hissettim. Beklentilerinin ağırlığı, acımasızlıkları, gürültüleri, hepsi yok olmuştu. Telefonumu elime aldım, aile grup sohbetini son bir kez açtım ve grubu sil, e bastım. Sonra köpeğimi ıslıkla çağırdım, kamyonetime bindim ve ufka doğru sürdüm. Dikiz aynası boştu ve önümdeki yol tamamen bana aitti.